Amazing to be honest uh, since the beginning of the season we had this target to win the both trophies and we did it so proud of everybody and really happy it was a crazy thing to be honest in the beginning I didn't want to come because uh, as I think everybody knows my wife was uh, close to have a baby, and then uh, was a big change for me. But in the end, uh, my dream in football was, uh, I think, say, say, like more of who I, who I am. So I I chose this path, and I'm proud. I'm happy, and we are happy here. çılgın bir şey. Aslında başta istemiyordum. Zaten biliyorsunuz yani eşim hamileydi ve doğum yaklaşıyordu. Ama futbol benim hayatım ve kim olduğumu bu belirliyor. günün sonunda çok mutluyum ve çok gururluyum burada olduğum için. Ailemde ben de. Ah, uh, true for no. Uh, I think the language barrier was a good thing. <laughs> I couldn't understand anything what they're talking about me. I still can't but Um, no, no, I, I came here to do a job. I think I did a good job, and uh, I think both trophies uh, say a lot of uh, what I did and what they, this team did. Açıkçası hayır çünkü e, dilini anlamıyordum. Dolayısıyla anlamadığım bir şeyden de rahatsız olmuyordum. Ama e, günün sonunda iyi bir iş çıkardığımı düşünüyorum ve e, takım olarak iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Zaten iki kupada bunun göstergesi. I think uh, the difference is uh, Turkish Super League is more emotional, you know. Uh, I can say because uh, Galatasaray a big team, we have a lot of fans. Every game we have 50, 50, 60, 000 people on the stadium and uh, you must win all the time and uh, I think is uh, these passions are different because in England, I think I have more time to maybe draw, maybe lose, maybe something like this to, to fix things. And uh, here, you don't have this time. You have to win all the time. I think that's the big and main difference. But uh, and football is is different. You know, I think here is more individual. There is more tactics. Uh, I think that's a few things that I can say is different. Farkı Türkiye'de daha duygusal olduğunu düşünüyorum. Galatasaray çok büyük bir takım ve stat her zaman dolu oluyor. 50000 bin, 60 bin tane taraftardan bahsediyoruz ve hep kazanmak zorundayız. E, tutkuyu gerçekten büyük fark olarak söyleyebilirim. Onun dışında bir de e, İngiltere'de mesela berabere kalırsınız, maç kaybedersiniz, düzeltmek için daha fazla şansınız olur. Burada öyle bir şansınız yok. E, futbolu daha bireysel bir de onu söyleyebilirim. E, orada biraz daha taktiksel olduğunu söyleyebilirim. Be more inside of the box, be more close to the goal. So I think both positions are are good for me. İkisi de iyi benim için. E oynamak önemlisi her zaman ben birinci önceliyim o. 8 numarada oynadığım zaman daha çok topla oynayabiliyorum tabii. Daha fazla zaman geçirebiliyorum oyunun içerisinde. Ama 10 numara olduğum zaman da daha fazla sahasına giriş yapabiliyorum. Daha fazla gole yakın olduğumuzu söyleyebilirim. Maybe midfielders or maybe center backs. Most of the time is like this and uh, take good set pieces. Daha çok boşluğa koşu yapmak diyebilirim. Ya yani dokuz numara için veya orta sahalar için orada bir pozisyon yaratma veya boşluk yaratma rakibi manipüle ederek veya stoperlere yardım etme gerektiği zaman aynı zamanda duran topu da çok iyi kullanma. I think there's no much to say. Uh, uh, since I started playing football, I think it was something that I was born with. And uh, I think the credit is not just mine. Uh, we have great headers. Uh, Apple, Davinson, Victor, Mario, and many others. So I think these guys make my job easier, and maybe I got more credits than I deserve. çok fazla söyleyecek bir şey yok. E, futbola başladığımdan beri aslında içimde olan bir özellikti bu. Ama baktığınız zaman çok iyi o kafayı atabilenler de var. Apo gibi, Davinson gibi, Mario gibi. E, e, belki de bütün kredi biraz fazla bana veriliyor diyebiliriz. It was my life 24-7 since I was maybe 3 or 4. And uh, it is till now so... I don't think I have a great story about this. It's just uh, football is the main thing in my life. And I believe how it always will be. Babam eski bir oyuncu ve ben kendimi bildim bileli futbolun içerisindeyim. 24 saat 7 gün 3-4 yaşımdan beri kardeşimle birlikte de çok oynardık ve çok büyük bir hikaye yok aslında orada. Sadece hayatımın en büyük parçası futbol ve öyle de olacak hayatımın sonuna kadar diyebilirim. Um, I don't think is there's a, a turning point. I think is is a lot of work. I believe I am not in the level i'm supposed to be yet that's why i work every day and hopefully uh the next season can be even or much much better than uh, the last one dönüm noktası diyebileceğim bir şey yok ama şu anda olmam gereken seviyede olduğumu düşünmüyorum o yüzden de her gün çalışıyorum ve önümüzdeki sezonda bu sezondan çok çok daha iyi olacağıma inanıyorum my biggest dream is play for brazil in the world cup that's my biggest dream, my main dream. long time, but we imagine, managed to, to, to win games, and i think this was the most important thing. of course, when you come back from injury, you don't come back the same, but you try to be as good as possible, and i think it, this is what i did. çok kolay değildi. E, olmam gerekenden bence erken bir e, başladım e, oynamaya. Ama takıma yardım etmem için bunu da yapmam gerekiyordu ve e, bazı acıyla da oynadığım maçlar oldu. Fakat maçları kazandık ve e, en kısa sürede e, en iyi hale gelmek için de elinden geleni yaptım ve istediğim oydu zaten. Bit Galatasaray. Oy oy. I, I would say both games against Fener at Fenerbahçe karşı iki deplasman oyunumuzu da söyleyebilirim, maçımızı da söyleyebilirim. winning the title. Uh, what was like that was like you were very happy and you exploded with emotions in that moment or something. <laughs> To be honest, I don't know what to say. Uh, well I think we do the job since the beginning and then when the job is done and everyone is happy I think we do this kind of crazy things and I just did it. I'm happy and uh, I enjoy it. çok fazla ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani başından beri yaptığımız bu işin sonucunu alıyoruz ya. Onu aldığımız zaman da çok mutlu oluyoruz. Birazcık onu gerçekten dışarıya vuruyoruz herhalde. I think and this is a feeling that I had since I came here. Uh, I think our people are quite similar to be honest. It's a happy people and I think we share a massive passion of passion for football. Even the, to be honest, uh, the country is quite similar to Brazil in a few aspects as well. So I think maybe this contributes with our relationship and I'm happy that uh, we love us because I believe we love you as well. geldiğimden beri hissettiğim bir şey bu söylediğiniz şey. Bence biraz benzer insanlarız biz. Hem mutlu insanlarız hem futbola tutkuyla yaklaşan insanlarız. E, ülke olarak da baktığım zaman sağma solma e, benzer bir ülke görüyorum ben. Ve e, sevilmek gerçekten bizi sevindiriyor. Biz de sizi çok seviyoruz. Uh, my, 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 my man idol is my father. He, he taught me everything I know. But there's one player that I wouldn't say that's my difficult moments. I, I look at him but Uh, this guy marked me in uh, 2006 in the World Cup. Uh, that uh, Zinedine Zidane. I didn't understand too much about football that time, but after that game against Brazil, what he did and the way he played, uh, I think he just was unbelievable. And uh, if I have either, I would say this to my father and Zidane. babam diyebilirim. Her şeyi o öğretti çünkü bildiğim ne varsa. Ee, zor anlarda diyemem idolüm için ama 2006 Dünya Kupasında Zinedine Zidane'ı izlemiştim. O zaman o kadar futboldan anlamıyordum ama e, Brezilya'ya karşı yaptığı şeyler e, gerçekten inanılmazdı. Eee idolüm diyebileceğim bir oyuncu odur. E, onun dışında bir de babam diyebilirim yani. Babam Zidane. But it is what it is. Uh, I think in the end we we focus our attention in the the cup and the league and we won. But hopefully in the future, but uh, really soon, we can win uh, uh, something uh, in Europe again and uh, make the fans happy. İnanıyorum ki doğru yoldayız şu anda. E, bu sezon için tabii ki de çok üzüldüm. E, normalde şansımız vardı yani çok daha ileriye gidebilirdik. Ama kupayı Kup ve ligi kazandık ve bunlardan mutluluğu çıkarıyoruz şu anda. Umarım çok yakında, yani gelecekte ama umarım çok yakında Avrupa'da da bir şeyler kazanacağız ve taraftarımızı çok mutlu edeceğiz. Uh, Victor is my biggest enemy in the squad, to be honest. Uh, but you know, he's a great player and Well, hopefully they, they, they can keep him and we can have him for more time. He's a guy that uh, everyone wants in the squad and uh, I think we more than the others. So hopefully he stay I, I praise for that. En büyük düşmanım takımın içerisindeki. Ee, tabii ki de çok büyük bir oyuncu. Umarım da devam eder ee, ve bir süre daha bizimle birlikte olur. Hepimiz e, takımımızda istiyoruz kesinlikle onu ve e, dua ediyoruz yani umarım bizimle kalır diye. Um, Galatasaray fans, I hope you enjoy the season. I hope you enjoy the parties and everything. And well, next season we have more for you. Galatasaray taraftarı umarım bu sezonu keyifle izlediniz. Partilerde de eğlendiniz. Önümüzdeki sezon size daha fazlasını vereceğiz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler.